Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki, sayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin yanında birdenbire 5 adım aşağıda onu gördü. Paşalar onun arkasındaydı. O saati sordu. Paşalar 3 dedi. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü. Uçurumun kenarına kadar eğildi durdu. Bıraksalar ince, uzun bacakları üzerinde yaylanarak ve karanlıktan akan bir yıldız gibi kayarak koca tepeden Afyon Ovası'na atlayacaktı.